Ulaike
Ulaike işte bunlar var ya, biz her şeyi beyan ettikten sonra bir de onun tercümanını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem varislerini gördüğümde gönderdiğimiz halde yine de bunu gizleyen kimseler var ya, gizliyorlar mı gizlemiyorlar mı? Sonra
yel'anuhumullahu
yel'anhumullah, Allah onlara lanet etsin. Allah lanet etsin. Mevla yapıyor bedduayı. Allah onlara lanet etsin. Bu, bu ayet-i kerime çok acayip. Bak şimdi ne var onun arkasında. Evet.
ve yel'anuhumul la'inun.
Ve yel'anhumul la'inun. Lanet edici melekler, insanlar hepsi bile böyle diyor.
Tüm lanet edebilenler de onlara lanet etsin.
O kadar mı?
İnşallah.
Başka yok mu? Yani işte şey bir oraya bakacaksın o gece.
İnşallah.
Sabahdan sadece orası söyleyeceksin.
İnşallah.
İnsanlar, cinler, ayet hepsi. Evet.
İllellezîne
Allahu Ekber. Böyle olduğu halde illellezine o kimseler müstesna. Hayatı boyunca Allah'ın dinini, Kur'an'ını söndürmek için ondan sonra mücadele etmiş, gizlemiş, neler yapmış? İllelle
İllellezîne
İllellezine o kimseler müstesna ki tabu tövbe ettiler.
tâbû
Allah Allah. Tövbe etti ne demek? Geldi medreseye okuma. Allah'ın dinini öğreniyor. Tamam mı? Tam ehli sünnet ve cemaat ulemasına mensup bir hocanın önüne diz çöktü, şeriat öğrenmeye başladı. Ta tövbe bu. Sonra
ve aslahu
ve aslahu kendini düzeltti. Yani namaz, oruç, hac, evvela itikat. Namaz, oruç, hac, zikrullah. Yani ne varsa, şeriatta ne varsa gücünün yettiği kadar yapmaya çalışıyor. Evvela aslahu iman, imanını düzeltti, itikadını düzeltti. Sonra amel, ilim, amel, ihlas. Bunlara girdi adam akıllı. Evet.
ve beyyenû
Bunlar da yetmiyor. Dikkat. Burası acayip gidiyor. Yaptı hepsini. Bunlar da yetmiyor. Ve beyyenu. Bunu insanlara anlatıyor. Ben bu kadar sene çok yanlış yaptım. Benim yaptığım yanlışmış. Doğrusu budur. İnsanlara bunları bunları anlatıyor. Beyyenu. Evet.
feulâike
Ve beyyenu orada izah yok mu?
kafirlik damgasını üzerlerinden tamamen silip iyilikte örnek olmak için hatalarından tövbe ettiklerini insanlara açıklamışlar.
Ha, insanlara açıklıyorlar. Diyor ki ben fakat şu kadar zaman oraya gittim. Asla çok yanlış yapmıştım. Orası İslam'ı yıkan bir yerdi. Anlatıyor bunu insanlara. Bunu yapmazsa, bunu anlatmazsa tam bu ayete girmiyor o zaman.
Beyyenu. Acayip ama değil mi? Tabii. Evet.
فَأُولَٰئِكَ
Ay inşallah arkadaşlar hep beraber beyyenun içindeyiz inşallah. Okumaya çalışıyorsun, okutmaya çalışıyorsun, millete anlatıyorsun bunu Allah'ın izniyle. Efendi Hazretlerimiz buyurdular ki biliyorsunuz, bu okullar arkadaşlar atın, üniversite, atın, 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 gidin cennette yatın. Aynı böyle. Evet.
فَأُولَٰئِكَ
Bana bak atın, atın, gidin cennette yatın. Çok kıymetli bir kelam ama sen bir köye gitmişsin vaaza, ondan sonra ben de böyle böyle atayım biraz. Ya adam hiçbir şeyden haberi yok be salak. Adama namazdan bahset, biraz şöyle bir sevsin seni bakalım, ondan sonra birkaç defa baktım böyle bir kuvvet buldun, ondan sonra doğrudan doğruya atarsın, seni camiden dışarı atarlar. E, artık duruma göre idare işte ona göre. Tabii anlamayacaksın tabii. Tabii.
فَأُولَٰئِكَ
Bir şey, bir şey de okumadınız mı hiç? Muktazai hal var, nerede? Hangi hangi kitapta var muktazai hal? Kısa var değil mi? Tabii. Muktazai hal. Ona göre hareket edecek. Hoca burada, burada belki de bilmiyorum. Bir yerde şimdi talebelerden köylere vaaza çıktık. Birisi kardeşimiz bayağı okudu da biraz çok böyle vaazı da meraklı böyle. Ondan sonra dedim burada sen vaaz et. Tamam hocam diyor. Yani iyi isabet ettim demesini istiyor. Öyle bir halde var yani. Ondan sonra biri çıktı. Ondan sonra gece gündüz ibadet etsen, işte bu şunu yapsan, gece gündüz namaz kılsan ibadet, Mevla'ya dört yüz senede zor kavuşursun. Onu okuyor köylüye. Köylü de böyle yapıyor. Bir şey yaptı. Tabii baktım çok derine gitti. Mesela hepsi okuyacak, ondan sonra ayet okuyacak ya. Dedim biraz da bir on beş yirmi dakika dedim biraz da buyur hocam dedi, kalktım. Dedim cemaat-i Müslüman bu kardeşim bayağı bir derine girdi. Vallahi bir şey anlamadım. Sonra bunlara ne anlatayım kardeşlerim, hepiniz çok kıymetlisiniz. Yalan değil. Bunu kastettim. Allah'ın kulu mu değil mi? Onu kastettim. Hepiniz çok kıymetlisiniz. Rabbim kıymetinizi düşürecek kişiden bizi uzak eylesin. Yarın ahirette namazdan evvela imanın artışı ondan sonra namazdan sorulur. Tamam mı? Bundan bahsediyor. Bundan bahsediyor. Evet. Çok önemli. Gittin köylerde namazdan imanın artışını namazdan şöyle yumuşak. Adam böyle yapmış. Ha kalktı ha kalkacak.
Onu oturtturmak için çok yumuşak konuşman lazım. Öyle. Evet.
Feulâike
Ve ulâike işte bunlar var ya etûbü aleyhim.
etûbü aleyhim
Allah onların tövbelerini kabul ediyor.
ve ene
Ve ene ben
ettevvâbu.
Ettevvâbur Rahim. Öyle mi? İşte. Kullarımın günahlarını affedici, o Rahim kullarıma çok acıyıcıyım. Allah'ın dinini Kur'an'ını sürdürmek için hayatı boyunca faaliyetler yapmış. Allah lanet etmiş. Onun bile tövbesi var. Allahu Ekber. Kardeşlerim biz elhamdülillah yani Müslümanız, efendim evlatlarıyız. Kusurumuz da tabii çok. İstiğfar edeceğiz. Bu tarz tarikat dersi hususunda, vazifelerimiz hususunda tekrar Rabbim daha ciddiyet versin. Efendim.